Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Elmadağ'dayız. Çok güzel. Yani etrafta var. Biz buraya kadar çıkabildik. Araba buraya kadar gelmez diye yürüyerek geldik biz. Yani çok böyle arkadaşlar, yani şuraya bir zıplasak çıkıp diye gömülürüz. Ben deniyorum şu anda. Deniyorum çıkmayı. Arkadaşlar böyle çok basmamaya çalışıyoruz. Yoksa şuraya zıplamamız arkadaşlar.
Gömülüyor. Sakın böyle denemeyin.
Ay!
Ayağınızın içine kar girer bilene.
Ay!
Seni.
Ay ayağım. Ayağımın içine kar girdi arkadaşlar. Kurtulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar babamın iş arkadaşı Cahit de geliyor. O
Araba geliyor çocuklar. Neslihan, Azra, şunları çekin.
arkadaşlar o daha arabayı park edecek.
Yapacakları belli olmaz. Ömer.
Biz
Yukarıya çık Ömer.